Yeni video. Yeteneksizsiniz Discord bir gün önce.
Hoş geldin. Yeteneğin ne?
Merhaba, ben Among Us olacağım.
Tamam, kamera aç.
Among Us. Boom! Don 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 don. Doron. Bum bum.
Selam, yeteneğin ne?
İki burnumla iki flüt çalıyorum.
Tamam, başla. Wow. Selam, ne yapacaksın?
Neden taklidi yapacağım.
Yap bakayım.
Selam, ben Acel.
Wow. Ne yapacaksın?
Seni otuz saniye çizip elli beş saniyede gölgelendireceğim.
Ey tamam, başla.
Mükemmel oldu. Videoya koymalık.
Bu kim oğlum?
Keşke kimsesiz kalsak, her yerde biz olsak.
Ne yapacaksın?
Boynumu oynatacağım, dans edeceğim.
Çok tehlikeli çünkü birisi yarrağını çıkarıp ekrana koyabilirdi. Ve bu birisi reşit olmayan birisi olursa yani double the trouble. Canlı değil. Oh. Canlı yayından kesit alıp yapmıyor mu Saniye? No, okey. Okey. Korkunç çünkü yani tak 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 F B I open up yani.
Dirseğimi alacağım.
Wow.
Elmaya kart fırlatacağım.
Wow.
Kaykay hareket yapacağım.
Ben bugün dublaj yapacağım.
Yap bakayım.
Hayır. Hayır, sen beni dinle. Sen beni avladın. Kanımı çaldın, insanları öldürdün, beni vurdun ve bana göt gibi davrandın.
Marimba çalacağım.
Ne yapacaksın?
Bu çöpü oraya sokacağım.
Bu nasıl yetenek oğlum?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Ay. Gözlük gözlük hazırlanmış bir de amına koyayım.
Marimba çalacağım.
Ne yapacaksın?
Bu çöpü oraya
<laughs> Hazırlık yapmış kral ya. Arkadaşı falan tutuyor kamerayı yani.
sokacağım.
Bu nasıl yetenek oğlum?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Tam kamera çek.
Açıyorum. Söyleyeyim mi?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
All of these clouds bringing us back to life, but you're
Streamer vibes bu arada.
cold as a knife.
Selam, ne yapacaksın?
Ben şimdi elimi ters çevireceğim abi. Elim böyle.
Oo, ben buna bakamam.
Ya no, no, oğlum ne olur?
Bir dakika içinde dört tane portakal yiyeceğim.
YouTube hayatında en pişman olduğum şeyi söyleyeceğim ama kimseye söylemedim.
Tamam, söyle.
Bu kanalı kurdun ama eğlencesine, bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın.
Yo.
Selam kardeşim.
Selam, ne yapacaksın?
Dur kamera açıp göstereyim.
Selam.
Ne? Ne yapacaksın? Ne, ne yapıyorsun?
Hayır, yükselme.
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Ben güçlüyüm.
Nasıl yani?
Ben kalem çevireceğim.
Benim yeteneğim dört tane bilgisayarımın olması. Ee, bin yetmiş ayarında... Aha zil çaldı. Bir saniye. Kim o?
Bilgisayar çok da internet yok herhalde evde.
Ne oluyor oğlum?
Seni gülümseteceğim.
Tamam hadi başla.
Bu kadar. <laughs> Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Tamam başla.
Gırtlak müziği yapabilir.
Tamam başla.
She made
Ben bayıldım, hemen ayıldım, çevreme bakındım, ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Saniye sordum,
Lan!
Buraya dişlerimizi koyuyoruz. Nefes alıp vererek ses yaratıyoruz. Bir de çizgi film efekti var.
Bu çocuğun Twitter'da isminin yanına Türk Runik alfabesiyle bir şeyler yazdığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Kulun oldum, köpek oldum, dirimi gördü halimi. Yanına geldim, elimi tuttum, şu dengemi bak eynime. Yaşandım mı, gülmedi yüzüm. Beni bir durdur, beni bir durdur.
Ne oldu? Selam, ne yapacaksın?
Opera sesi.
Se ses ses gidiyor. Se
Mikrofon nasıl izliyor?
Robotik böyle wave'li dans edebiliyorum.
Oo, Sagopa değil mi lan bu?
Ben Minecraft introsu yapacağım.
Yap bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bir dakika, mikrofon düştü. Yerinde başladın mı?
Tamam tamam yeniden.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün... Lan oğlum ne oldu? Yeni bir bölümde hoş geldiniz. Bugün yanımda saniye var ve madene gidip diamond arayacağım.
Lan ne oluyor?
Bir daha mı başlayayım?
Ben
Kamera Logitech değil galiba.
Ayağımı döndürebiliyorum.
Ananı Oğlum yandan birisi duman efekti yapıyor amına koyayım. E-sigarası olan biri oradan duman efekti. Aa, bu ayak geldi yine.
Oğlum, ev, ev yanıyor.
Ben oyunculuk
<laughs> Ev yanıyor. Salak ya.
yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam ağlayalım.
Ben bir altmışım, tavan iki metre falan, oraya dokunuyorum.
Ben şimdi piyano çalacağım size.
Ben takla atacağım.
At bakayım.
Yüksekten atlayabiliyorum.
Yapma.
Bu bezle e, bu silgiyi yok edeceğim.
Kameran iki F P S zaten, yutsan görmeyeceğim.
Olmadı bir dakika. Abrakadabra. Gördüğün abi şu anda yok oldu.
Salam dinle ben Masaka. Saniye kardeşimle videodayız. Ya videoyu like atmayan olursa var ya ben onu ta amına koyayım.
Hayır.
Origami speedrun yapacağım.
Ben Moonlight Sonata çalacağım.
Tamam, dinliyorum.
Moonlight Sonata'nın tek bir kuralı vardır çocuk. İleri geri sallanmalısın. İleri geri sallanmadan Moonlight Sonata çalınmaz.
Abi, ne yapacaksın?
Bir göbek dansı.
What the f***?
İkimizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun?
Ee, yorgunluk.
Bitmiş, yorgun, depresif. Bak şimdi bak bak. İşte resim.
Merhaba.
Yeteneğin ne? No, ne yapıyorsun oğlum?
Başladım bile. Bırak beni.
Boynumu kütleteceğim.
Tamam.
Ağırlık kaldıracağım abi.
Tamam, bekliyorum.
Ben espri yapacağım. Yapayım mı?
Ta tamam başla.
Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş ve kalkıp geri yatmış ve on dakika sonra sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri yatmışım yoksa üstüme düşecekmişim.
Karanlık bir gece yol görünüyor. İmdadı havın, imdadı havın, hey. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam üstüne, yaralıyam üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam, yaralıyam.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödül yok mu?
Var, hazır mısın?
Çok iyi ya, sahnenin editleri harika. Ee, Metin sıfır altı bu arada S ve J ayını kutlamış. Ee,